Merhabalar, insanlar geçinemiyoruz dedikçe bu iktidar yoksulun sırtına yüklemeye devam ediyor. Enerji Piyasası Denetleme Kurumu meskenlerde kullanılan elektriğe bir Temmuz'dan itibaren yüzde otuz sekiz oranında zam yapıldığını bildirdi ve E P D K'dan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Enerji üretim maliyetlerinde yaşanan artış nedeniyle nihai elektrik perakende satış fiyatlarında mesken abone grubu için yüzde otuz sekiz, tarımsal faaliyetler abone grubu için yüzde otuz, kamu ve özel hizmetler sektör abone grubunun düşük kademesi için yüzde otuz sekiz ve yüksek kademesi için yüzde yirmi oranında artış yapılmıştır denildi açıklamada. Aynı zamanda bu zamma, elektriğe gelen bu yüzde otuz sekizlik zamma muhalefetten çok sert tepkiler geldi. Özellikle DEM Parti Milletvekili Mithat Sancar ve C H P Grup Başkan Vekillerinden Murat Emir iktidara şu sözlerle yüklendi.
Bu e, iktidar e, insanlarımızı açlığa, yoksulluğa mahkum ediyor. Şimdi karanlığa gömecek. E, karanlıkların iktidarıdır. E, bu da gerçek anlamda karanlığı yaşatacak bir başka tasarruf olmuştur E P D K'nın bu e, zam uygulaması. Evet, karanlıklar iktidarının olağan bir uygulaması ama bu karanlığı yırtmak gerekiyor. Bu karanlığa bu toplum mahkum değil, mecbur değil. Ee, söylenecek olan.
Temmuz'da ara zam yapılmayacağı yönünde de e, bir açıklaması oldu Mehmet Şimşek'in. Ara zam yapılmayacağı.
Onu da söyledim, yani zaten açlığa, sefalete mahkum ediyorlar insanlarımızı. Şimdi de karanlığa gömecekler iyice. Evet, açlık, sefalet, karanlık. Bu iktidarı özetleyen üç kelime.
Bu tabii e, yaşadığımız enflasyon sürecinin en son e, halkasını görüyoruz. E, elektriğe uzunca bir süredir baskı yapıyorlardı, beklenen bir zamdı ve nihayet son derece yüksek bir zam açıkladılar. Asgari ücret artmıyor, bir yıl, artmayacak bir yıl boyunca. E, emekliler on bin lirayla geçinmek zorunda kalacaklar. Enflasyonu yüzde yetmiş beşlerden yüzde kırklara çekeceğiz diye yoksulların, işsizlerin, dar gelirlilerin, aç, e, açlık sınırında yaşayanların maaşlarını baskılıyorlar. Ama kendilerine gelince elektriğe yüzde otuz sekiz zam yapıyorlar. Elektriğe yüzde otuz sekiz zam yapmak demek, iğneden ipliğe her şeye zam yapmak demektir. Her şey pahalanacak. Bu, bu akılla, bu kafayla, bu yöntemle enflasyonu düşüremezler. Ama yapabilecekleri tek şey işsiz, e, asgari ücretlilerin, emeklilerin, maaşıyla geçinmek zorunda olan milyonların gelirini, gelirini e, kısıtlarlar, geliriyle oynarlar. Onları açlığa mahkum ederler ama bu ekonomik program şu haliyle dahi çökmüştür. Şu haliyle elektriğe bir ayda yüzde otuz sekiz zam yaparsanız artık enflasyonun önünü alamazsınız.
Bu olduktan sonra artık dönüp işçiye ben size bir yıl boyunca zam yapmayacağım çünkü enflasyonu düşüreceğim kimse diyemez. Mehmet Şimşek aklını başına almalıdır. Özellikle e, enflasyonun kaynağına baksınlar. Enflasyonun temel kaynağı girdilerdeki artıştır. Ee, özellikle elektrik gibi, akaryakıt gibi e, temel gıda maddelerindeki ürünlerin artışı enflasyonu artırıyor. Yoksa e, dar gelirlilerin, maaşlıların, asgari ücretlilerin, emeklilerin maaşını artırmayarak, onların maaşını kısarak, onların talebini sıfırlayarak enflasyonu düşüremezler, düşüremediler, düşüremeyecekler. Sadece yoksul halk kesimiyle savaşmış, uğraşmış olurlar. Bir an evvel akıllarını başlarına
E, zam değil, lütfen zam diye söylemeyin. Güncelleme bu. Bir yandan vergi kaçırıyorlar. Vergi kaçırmaya da vergiden kaçınma diye söylüyorlar. Bu kamuoyunda bir algı yönetmek. Şimdi yaz sezonu geldi. İnsanlar elektriklerini daha çok kullanacaklar. Klimalar çalışacak. Bir yandan yaz sezonu geldi. Tarımda elektrik kullanılacak. Bununla ilgili olarak kalkıp yüzde otuz sekiz zam yapmak insafsızlık ve ayıp bir iş. Ve kim yapıyor bu zammı? Bunu özel firmalar yapıyor, sektörler yapıyor. Kim yaptırdı bu özelleştirmeyi? Bunlara kim verdi? İktidar verdi, hükümet verdi. Ve bu hükümet de bunları denetlemiyor. Yani bu insanlar az paralarla çok paralar kazanalım istiyorlar, az yatırımlarla. Bir yandan elektrik direklerini değiştirmiyorlar, elektrik tellerini yer altına almıyorlar, elektrik tellerini değiştirmiyorlar, trafoları değiştirmiyorlar, trafoların güçlerini yükseltmiyorlar. Ardından da geliyorlar herhangi bir yatırım yapmadan çok ciddi zamlarla vatandaşımızı boğuyorlar. Bir yandan doğalgaz zamları, bir yandan elektrik zamları, bir diğer yandan mutfak zamları, bir diğer yandan kreş zamları, bir yandan servis zamları, çocukların okul zamları diyerek zamlarla Türkiye'yi yönetmek istiyorlar. Hani Türkiye'nin ekonomisi pik yapmıştı? Uzaya iki gidiş iki geliş yol yapsak millet bize inanır diyordu sabık bakan Sayın Berat Albayrak, öyle söylüyordu ve ekonomimiz pik yaptı diyordu. Doğru, ekonomimiz dip yapmış ama onlar pik diyerek bizi kandırmak istemişler. Vatandaş yaşadıklarının sonucunu otuz bir Mart'ta göstermişti. Bunlara dedi ki öyle değil dedi. Siz zamlarla, vergilerle, harçlarla, pardon haraçlarla Türkiye'yi yönetemezsiniz. Ben size bir ders veriyorum dedi. Anlaşılıyor ki ders almamışlar. Bu dersi bunlara bir tasdikname vermek gerekiyor. En kısa zamanda bir erken seçim olması lazım. Türkiye'nin ve milletvekillerinin iki yıllık süreciymiş, efendim özlük haklarıymış. Hiç kimsenin özlük hakkı yok. Bu özlük hakkı milletin özlük hakkıdır. O da rahat bir ortamda refah seviyesi yüksek bir şekilde yaşamalarıdır. Bunu sağlamaktır. Bu e, sadece bugün değil bu zam. Ben bunlar fragman olarak değerlendiriyorum. Filmin fragmanı olarak değerlendiriyorum. Esas zamlar bundan sonra gelecek ve göreceksiniz bakın bugünlerimizi arayacağız ve vatandaş yandım Allah diyecek.
Asgari ücret on yedi bin lira Türkiye'de, on yedi bin sıfır sıfır iki lira, neyse iki lira da fazladan vermişler. E, ve yılda bir defa asgari ücret belirleniyor. Oysa ki e, nasıl ki memurlara zam yapılırken yılda iki defa zam yapılıyorsa, Ocak ve Temmuz ayında yapılıyorsa, bu asgari ücret de güncellenmeli ve aynı şekilde bir Temmuz ayında asgari ücretle ilgili de gündeme gelmeli ve güncellenmeli bu enflasyona karşı. Enflasyon yüzde yetmiş beşe çıktı. Enflasyon yüzde altmış dörttü bundan üç ay önce. Şimdi ise yüzde yetmiş beşe çıktı. Peki asgari ücretli bu yüzde altmış dört ile yetmiş beş arası on birden yüzde on birlik artıştan, enflasyon artışından payını alabildi mi? Zam olarak alamadı. Ama milletvekillerine gelince, ben de bir milletvekiliyim. Şimdi Temmuz ayında bunlara yüzde yirmi ila yirmi beş civarında memurlara yapılırken milletvekillerine ve bakanlara da zamlar yapılmış olacak. Sayın Mehmet Şimşek, senin Şimşekgiller ailesinden kurtarıcı Mehmet Şimşek'e sesleniyorum ben. Diyorum ki şimdi bu asgari ücrete zam yok ama senin maaşına zam olacak. El insaf diyorum. Vicdan mı bu? Lütfen düşünün, bir kez daha düşünün. Ve Türkiye'de yaklaşık on milyon kişi asgari ücretle geçiniyor. on yedi bin lirayla geçiniyorlar. Ve memurlardan da emeklilere döndüğümüz zaman da on bin lira maaş alanların sayısı da yaklaşık on milyonun üzerinde. yedi bin lirayla on bin lirasında maaş alıyorlar. Bir yandan emekliler e, zamlarla boğulmuş vaziyetler, enflasyon karşısında ezdirilmiş. Bir diğer yandan asgari ücretler ezdirilmiş vaziyette. Bununla ilgili olarak da hükümetin tekrar yeniden düşünmesi gerekiyor. Mehmet Şimşek bununla ilgili bir çare bulur herhalde.
Valla elektriğe gelen bu zamla beraber az önce de aslında Sayın Milletvekilinin ifade ettiği gibi iğneden ipliğe her şeye zam gelecek. Bir de ara zam yok asgari ücrete ama maşallah yani asgari ücret hariç vatandaşa yük olabilecek her şeye zam geliyor. Her şeye. Bir de Mehmet Şimşek yani memleketin gri listeden çıkmasına dair başardık. İşte Türkiye bayrağı koyan, emojisi koyan bir tweet atıyor. Yani neyi başardın arkadaş? Yani insan konuşmadan da edemiyor. Neyi başardın sen? Yani yoksulun sırtına yükleyerek aslında yoksul başardı, emekçi başardı bu ülkede gri listeden de çıkılmışsa. Bu gri listeye kim soktu ülkeyi? Yine senin hükümetin. Yani çıkmışsan bu bir başarı değil. Olması gerekendi. Ki bu ekonominin bunca bu hale gelmesinin sebebi de yine bağlı olduğunuz hükümet. Ama dediğim gibi bu iktidarın en büyük özelliklerinden, temel özelliklerinden biri de zaten göz boyamak diyorum ve burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşanan tüm gelişmelerden haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim ziline tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.